Başla bu.
Hazırsak başlayabiliriz. Buyurun hocam.
Maçla ilgili şunu söyleyebilirim. İki devreli bir oyun. 45'er dakika. İlk 45 dakika maçın fişini çekebilirdik. Gol var. Akabinde iki tane Novi ile, bir tane Ricardo ile, bir tane Raşat'la çok ciddi pozisyonlarımız var. Son vuruşlarda bu beceriksizliğimiz tabii ve oyunu koparma adına bunu başaramadık. Rakibin ilk devre dengeli oyunu, pozisyon üretmeden ilk 45 dakikası. İkinci yarıya başlarken de aynı ilk yarıdaki bir ciddiyetle başlayalım dedik. Bunu da konuştuk devre arasında. 46'da ve 50. dakikada yine maçı bitirebilirdik. Reşat'la ve Kaan'la kalecinin çıkardığı var Ferhat'ın iki tane. Reşat orada tercihini çok yanlış kullandı. Ama tabii Kaan'ın çıkardığı, vurduğu topu da çıkarması refleks olarak kalecinin başarısıydı. Bitiremedik oyunu. Duran toplarda etkili olduğunu biliyoruz. Önlemlerimizi aldık ama duran toplarda adam paylaşımı çok önemlidir. Biz zaman zaman burada hatalar yapabiliyoruz. Gol yiyebilirsiniz. 1-1 çok önemli değil. Daha uzun bir süreç var ama golden sonraki süreçte bir 10 dakika böyle bir dağıldık oyun olarak, takım olarak hepimiz sinyali verdik. Yani golü yiyeceğiz. Bunun görüntüsü çok net bir şekilde ortaya çıktı. Ondan sonra 2-1'den sonra tabii ki doğal olarak sistem olarak da değişikliğe gittik. Üçlüye döndük, öne ikiledik. Duran toplarla kaybedebilirdik. Duran toplarla en azından bir puanı kurtardık. Bu ligde her puan çok kıymetli ama tabii özellikle iç sahadaki oynadığımız son 4 maçın ikisini kaybettik. İkisi berabere bitmişti. Bugün kazanmak istiyorduk. Kazanma adına da yakındık ama reel olarak bakıldığı zaman rakibin de kazanabileceği bir müsabaka oldu. 2-1'den sonra 3-1 yapıp bitirebilirlerdi. Onlar onu başaramadılar. Biz çok önceden fişi çekebilirdik ama biz de bunu başaramadık. Dolayısıyla her iki takımın birer puan aldığı bir müsabaka oldu. Çok fazla zamanımız yok. Cumartesi tekrar bir müsabaka. Sonra çarşamba yoğun bir trafiğe giriyoruz. Bu ligde her puan çok kıymetli, onu söyleyeyim.
Var mıydı sorusu olan? Teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür.